Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarındasınız. Ve Stray 10. bölümdeyiz. Fabrika kısmındayız. Artık Neco Grup fabrikasına girdik, sızdık. Burada bulmacavari şeyler yaşayacağız herhalde. Etrafımızda işçiler var. Bizi gizliden buraya getiren, içeriye sızdıran kral olan robot abimiz var ve artık tek başımızdayız. Aa, bir dakika. Sanırım şimdi diğer oyunlarda da olduğu gibi burada dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Bu ışıklara dikkat edeceğiz. Ama şimdi o oraya gittiği zaman biz de şunun şu tarafına gitmemiz gerekecek. Ve zamanlamayı iyi tutturmamız lazım. İyi yapmamız gerekiyor ki burayı atlatabileyim. Ve sonunda oldu. Hoppa. Çıkalım. Şu an için gerek yok. Bizi görürlerse ne olur acaba? Şimdi biz buradayız. Arkamızdan hiçbir şey gelmiyor. Biz buradayız. Aa, bir dakika. Su tamamen ışık altında oluyor. Evet. Suya girdiğimiz andan itibaren, yani fıçılarda olduğumuz andan itibaren bizi görme ihtimalleri var. Şimdi biz buradan karşıya geçtiğimiz zaman direkt olarak şu karşıdaki beyaz kutuya girmemiz lazım. Duruma göre saptamamız lazım durumu. İyi analiz etmemiz lazım. Şimdi o sağ tarafa geçtiği zaman biz de karşıya geçeceğiz. Şimdi. Hoppa, son anda. Buradan sonra son anda. Şimdi bizim karşıya mı geçmemiz lazım? Nereye geçmemiz lazım? Şurayı atlatıp biz kutunun içindeyiz. Şöyle görünüyor. Şimdi dışarıdan bakamıyor muyum ya? Şuraya gitti. Bak şuraya geliyor, tamam. Bizim bu anda yapmamamız gerekiyor bunu. Yine yapmamız. Şimdi. Harika. Harika. Ötesi. Şimdi bizi bunlar görürse ne olur acaba? Bir şey olmaz herhalde.
Aynen, bir şey olmaz. Bu bizi görsün. Tanışalım. Hey, iyi denk geldin. Bana yardım edebilir misin? Tabii ki. Şu dev gibi kapkaranlık fabrikanın içinde ev anahtarımı kaybettim. Nöbetçiler de yardım etmiyor ki, dedikleri anca gidecek yer yok. Burada iş çok. Güzel. Güzel bir kafiyeli bir söz. Şimdi anahtarını bulacağız onun yerde. Ebe oğlum, nasıl kaybettin anahtarını sen? Onca işin arasında bir de seninle uğraşacağız şimdi. Anahtarımı kaybettim. Ben bunun karşılığını ne alacağım senden? Nereye bırakmış olabilirim diyor. Şimdi bizim nereye gitmemiz lazım? Sağ tarafa geçmemiz lazım. Anlık geçişleri var. Şöyle. Biz de anlık geçiş yapacağız. Buraya değil. Buraya değil. Tamam da buraya kadar geldik. Karşıya geçmemiz lazım. Bu arkayı görmüyor. Tamam. Şunu yapmamız gerekiyor. Şu sanırım yukarı çıkacağız. Şurada. Karşıdan karşıya atlayacağız. Tamam da nasıl atlasak ne olur acaba? Buradan devam edemiyoruz. Bizim. Evet. Karanlık. Şu an hangi kapıyı açtık belli değil. Şu kapıyı açtık, evet. Şuradaki kapıyı açtık. Biz şimdi oraya gideceğiz ama nereden gideceğiz? Gene aynı yerden gideceğiz. Sadece oradaki kapıyı açmış bulunduk. Gene aynı şekilde devam etmemiz gerekiyor. Şöyle. Şimdi karşıya. Burayı görmüyor. Tamam. Bizim ne yapmamız gerekiyor ki burada? Ha, olayı çözdüm. Şimdi o gelen şimdi. Harika. Harika ötesi. Şimdi bizim şununla birlikte gitmemiz lazım. Geçmemiz lazım buradan. Hadi ama.
Şimdi bizim başka ne yapmamız gerekiyor? Şurayı da bir kapatalım. Açalım daha doğrusu. Oo. Niye açtık ki biz burayı? Yanlış yaptık. Ama geri dönmek için iyi oldu. Açtığımız iyi oldu. En azından geri dönebileceğiz. Şu arkadan dolaşalım. Şuradan devam edelim. Çok dikkatlice ilerlememiz gerekiyor. Buradan sonra fazla bir şey kalmadı herhalde. Anahtarı düşürdüğü yer neresi acaba? Biz bir şey bulamadık. Kamera beni mi gözetliyor? Yo. İşçileri gözetliyor. Eğer buradan geçersek ne olur? Bakalım mı bir? Bir deneyelim ya. Ben denemek istiyorum. Geçebiliyoruz. Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Şuraya geçirirsek ne olur? Bunu da merak ediyorum. Yok, hiçbir şey olmuyor. Çık. Tamam. Ve sevledik. Çok güzel. Aç. Şimdi şuraya gideceğiz. Burada bir şey yapacağız. Ha, şuraya getirip kapatacağız onu. Tamam. Sistemi hackledik ve kapattık. Şimdi şunu da... Ha, bir dakika şimdi. Burada ne yapmamız gerekiyor ki? İçeriden sanırım şunu da açmamız gerekiyor. Şunu da almamız gerekiyor. Nasıl açacağız biz bunu? Nereden? Aa, bir dakika, buldum.
Biraz şuradan momenti buradan ayarlayabilirsek diyecektim ama olmuyor. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Ben size söyleyeyim. Ben size rahatça bunu söyleyebilirim. Yapmamız gereken şu. Şimdi bu silindir, cam silindir yukarıya doğru çıkacak. Biz de onu tam o sırada karşıya geçirip şurada bekleteceğiz. Diğeri de burada. Bizim bunu almamız lazım. Bunu da buraya getirmemiz gerekiyor. Getirdiğimiz zaman artık sistem çalışacak. Tamam da bunu nasıl yapacağız ya? Şu an silindir yok. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Şimdi bunu çalıştıralım. Şunu çalıştıralım. Gel bakalım böyle. Sen gel. Gel gel. Şuraya yukarıya atlamamız lazım. Tamam. Kapat. Tamam. Çok güzel oldu. Atla. Kapımızı da açtık. Gel. Gel. Gel bakalım. Şunu bir kapatalım. Sen de gel. Sen de böyle gel. Kapat. Sen de buraya gel.
Bataryayı aldık. Eyvah. Ne yapacağız şimdi? Ha, sistemi durdurduk. Ama bütün herkes buraya gelecek. Başardık. Çabuk nöbetçiler oraya çıkmadan buradan kaçalım. Tam nereden gideceğiz ama? Nereden gideceğiz? Şuradan gideceğiz. Kaç. Harika. Devam, devam. Devam. Nöbetçiler. Aa, evet. Şimdi istediğimiz noktaya geldik. Bataryayı aldık. Şimdi bataryayı kime götürecektik? Alfred miydi o? Şurada yukarıdaki adam. Bu değil. Buradan bir biz kaçalım. Neredeydi o yer? Burası da değil. Şuradaydı. Evet, burada da sıkı yönetim var. Ve bizim... Bir dakika. Çok sıkıntılı bir yerdeyiz. Gerçekten çok sıkıntılı bir yerdeyiz. Yani nerelere ışık gitmiyor onları bir saptamamız lazım. Şimdi şu evin evin diyorum. Şu koltuğun arkasına gidemiyor ışık. Tamam. Olayı çözdüm. Şu ışık gitsin. Birinci ışıktan kurtulacağız. Şöyle. Birinci ışıktan kurtulacağız. Şimdi sonra yukarıya çıkacağız. Git hadi. Hadi artık git. Burada da var mı o ışıklardan? Var. Olmaz olur mu? Olmaz olur mu? Diğer taraftan geçelim. Burada full ışık. Buradan geçme ihtimalimiz olası bile değil. Şuradan gideceğiz. Bizim bir yukarı çıkmamız gerekiyor. Az daha yakalanıyorduk. Az daha. Karşıya geç. Burada bir ışık daha var. Bizim yukarıya çıkmamız gerekiyordu ama. O demir parmaklıkların aralarından geçebilecek miyiz bilmiyorum. Bakacağım, deneyeceğim. Hadi. Yok. Bizim yukarı çıkmamız gerekiyordu ama bu arada. Bizim yukarıya çıkmamız gerekiyordu. Onu yapamayacağız. Onu başaramayacağız.
Aa, olmaz. Olmaz. Şimdi mecbur biz Allah bizi arıyorlar. Bizi arıyorlar. Şuradan geçeceğiz herhalde. Evet. Buradan geçeceğiz. Tamam. Her şey istediğimiz gibi gidiyor. Şurada bir merdiven var. Karşıya geçmemiz gerekiyor. Bu da gezici ya. Ne yapacağız? Bak bu da gezici. Gezi gezi bir hal oldu. Şimdi yukarı çıksak bir anda gelir. Şimdi o konuda da biraz çekiniyorum. Hayır! Yapma be! Yapma. Arkadan dolaşmamız gerekiyor şimdi. Şunun peşinden gidelim. Bunlar geziyor. Şimdi. Şimdi hadi. Artık şimdi git. Harika. Onu bulalım hadi. Şuradan mı gireceğiz? Çok fazla korunuyor burası. Ve sev oldu. Bizim adam nerede? Burada olması lazım. Nerede bu adam? İşte. Çocuğum neredesin? Yukarıda. Yukarıda. Tamam. Şimdi oldu. İşte biz nasıl çıkacağız oraya? Şöyle. Yapma. Şöyle çıkıver. Şu ışığı kapat. Bak aynı şeyi yapıyor gene. Hadi kedicik, Vega. Kendine gel. Burada olmalı. O adam burada olmalı.
Bizim bu adamı bulmamız gerekiyordu. Yok. Şu an kendisi evde yok. Ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Ne yapacağız? Nöbetçiler çok hareketli, çok tuhaflar. Clementine'ın başına kötü bir şey gelmemiştir umarım. Onu bulalım hadi diyor. Yani sevledik. Bizi de burada sev oldu. Bir çıkalım. Çıkmayalım bence. Hiç çıkmayalım. Burada kalalım. Bu bölüm burada bitsin. Burada bitirelim bu bölümü. İpuçlarına bir bakalım, ondan sonra bitirelim. Clem. Clem'den iz yok. O ne? Şifrelenmiş bir mesaja benziyor. Clem bize mesaj bırakmış olabilir. Başına ne geldiğini anlamak için dedektif yapmamız gerekecek anlaşılan. Bak diyor. B-12 ve kediye. Cevap eşyalarımın arasında. Sonra da 4 simge var diyor. Clementine diye imzalanmış. Bak diyor. Yeni öğe oluşturuldu. Ve öğemizi de aldık. Önümüzdeki bölüm dedektiflik bölüm olacak. Bir şey buldun mu? Ben bir şey göremedim. Emin misin? Ben de bir şey göremedim. İnceledik, bir şey yok. Şu an için burada bitirelim. Burada bir şey bulamadık. Bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.